Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehtap. Ee, uzun süredir aslında böyle sizlerden gelen özellikle Instagram takipçileri, hocam sizin kanalınız yok, hadi bir kanal açın, orada sizinle beraber egzersiz yapalım ya da böyle yemek tarifleriniz çok güzel, yemek yapalım vesaire ya da işte ne bileyim bir ev turu misal. Hani öyle bir şey yapmayacağım ama <laughs> şimdi böyle çok istek vardı sizlerden. Yakın çevrem, arkadaşlarım, eşim, dostlar, herkes böyle hadi Mehtap artık gir sen de, neyi bekliyorsun? Artık Batu da okula başladı. Hadi artık boş vaktin daha fazla dediler ve bugün ben de sizler için süslendim, makyajımı yaptım, saçlarımı da ördüm, geldim. Ee, bu yolda bana destek olacağınızı biliyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yakında güzellikten sağlığa, spordan e, günlük vloglara kadar her şey bu kanalda olacak. Bana destekleriniz için şimdiden teşekkürler. Hepinizi öpüyorum, seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.